Türk İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını kutlar, Allah'tan nice bayramlara eriştirmesini temenni ederim. Herkese iyi bayramlar.
Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Sıkıntılarımız olsa da bayramda yüzünüzü gülümsetecek, sizi mutlu edebilecek anları yakalamanız dileğiyle her birinizin ayrı ayrı Ramazan bayramı mübarek olsun.
Dostlar, her birinize harika, keyifli, elimizdeki nimetlerin değerini bildiğimiz, şükür etmeyi öğrendiğimiz güzel bir bayram dilerim. Sevgiler.
Arkadaşlar, hepinize ailenizle ve sevdiklerinizle geçireceğiniz mutlu bayramlar diliyorum. İyi günler diliyorum.
Herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar. Bayramınız kutlu olsun. Hayırlı günler, iyi bayramlar.
Mübarek Ramazan bayramını sevdiklerinizle beraber sağlıklı, huzurlu bir şekilde geçirmeniz dileğiyle. İyi bayramlar.
Türk İslam ailenin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Hayırlı bayramlar dilerim.
Arkadaşlar, herkese hayırlı bayramlar. Ben Şenol Erkul, herkes Allah'a emanet olsun.
İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. İyi bayramlar dilerim.
Bayramın sevgi, kardeşlik ve mutluluk getirmesini temenni ediyor. Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Bayramımız mübarek olsun.